Merhabalar, ben Urfa STEM'den Sevdenur Zorlu. Bu videomuzda App Inventor'da yaptığınız çalışmaları telefon ekranında görebilmeniz için yükleyeceğiniz bileşenlerden bahsedeceğim. Hem kendi telefonunuzda USB bağlantısıyla görebileceğiniz gibi App Inventor içerisinde kuracağımız eklentiler ile yaptığınız çalışmaları, mobil uygulamaları telefonda test edebileceksiniz. Şimdi bunun nasıl yapıldığına başlamadan önce ufak bir bilgi vermek istiyorum. App Inventor'a giriş yaptığınızda, şu ekrana App Inventor şöyle adrese yazdığınızda kesinlikle giriş yapabilmek için Gmail adresinizin açık olması gerekmekte. O da nasıl? Şöyle, şimdi benim burada Gmail adresim şu şekilde açık. Sizlerin de hesabı açıksa direkt burada zaten kendiniz Create Apps dediğiniz zaman oradaki mail adresinizle şu şekilde seçiyorsunuz ve App Inventor'a giriş yapmış oluyorsunuz. Şimdi ben Start New Project dedim. Şimdi size buradan göstermek istediğim şey şu. Buraya bir deneme yazalım. Daha önce olduğu için deneme 2 yazalım. Şimdi şu şekilde projemizi oluşturduk. Diyelim ki bir şeyler yaptık, bir buton ekledik şu şekilde ve biz bunu çalışmasını arka planda görmek istiyoruz. Kod kısmında da şöyle butonla ilgili diyelim ki butona tıklandığı zaman işte bir şey olmasını istedik. Ne olabilir mesela bu? Şöyle butonun background rengi, yani arka plan rengi diyelim ki color'dan şöyle kırmızı olsun istedik. Şöyle bir basit bir kod yazdık buraya. Biz bunu test etmek istiyoruz. Nasıl test edeceğiz? Nasıl çalıştıracağız? Şimdi bunun birkaç yöntemi var. İlk yöntemden bahsetmek istiyorum. Şurada Connect kısmı var. Şimdi emülatör USB bağlantısı ve şu gördüğünüz bileşen var. Bu nedir? Şuna tıkladığınız zaman size karşınıza şöyle bir QR kod vermekte ve aynı şekilde kodun burada ismini göstermekte. Şimdi Play Store'da bir uygulama var. Bu uygulamayı mobil cihazınıza yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra girişte açıyorsunuz onu. Zaten tarama böyle kod okuyucu var. Onu ekrana tuttuğunuz anda direkt ne yapıyor? Telefonunuza burada yaptığınız uygulama yükleniyor ve bu şekilde test edebiliyorsunuz. Hemen size bunun hangi uygulama olduğundan bahsetmek istiyorum.
MIT App Inventor yazıyorsunuz ve şu uygulamayı direkt indiriyorsunuz. Bakın uygulamayı açtığınızda size şuradaki görsel şöyle bir şey gelecek ekranınıza. Diyecek ki ya QR kodu şu şekilde tarayın ya da buraya az önce şu kod kısmı verilmişti. Yani şuradaki şöyle yapalım tekrardan şu kod kısmını ya da bunu direkt alacaksınız. Buraya yazacaksınız ve bağlanacaksınız. Bu şekilde App Inventor'a bağlantıyı sağlayabileceksiniz. Yani yaptığınız App Inventor'da yaptığınız çalışmaları telefon ekranınızda görebileceksiniz ve test edebileceksiniz. Bu yöntemi kullanmak istemiyorsanız şöyle başka bir yöntem var. O da emülatör, yani sanal bir emülatör kurmak. O nasıl oluyor? Şimdi bende kurulu olduğu için birazdan çıkacak. Ama kurulu sizlerde kurulu olmadığı için görünmeyecek. Şimdi onu nasıl yapıyoruz? Onu şu şekilde yapıyoruz. Şimdi MIT'nin şöyle Google üzerinden MIT Starter diye bir şey yazdım. Buna giriyorsunuz. Türkçe'ye çevirelim bunu. Burada işte emülatörün kullanılması var. Windows için talimatlar, Mac için talimatlar vesaire. Şimdi bunu Windows için diyoruz. Windows için şurada yükleyici indirin diyor. Bakın bu adresten şuradaki adresi giriyorsunuz. Yükleyici indirin diyor. Bunu indiriyorsunuz. Next next diyerek kurulumunu yapıyorsunuz. Kurulumu bittikten sonra artık şöyle şuraya direkt yazabilirsiniz. Şu şekilde görünüyor. Buna tıklıyorsunuz. Artık kurulumunu gerçekleştirdiniz. Bir kere tıklamanız yeterli. Tıkladığınızda şu şekilde bir ekran çıkmakta ve şimdi ben tekrardan bunu açtım. Görüyorsunuz bu açık şu anda. Buradan emülatöre tıklıyorum. Bağlantıyı bekliyorum. Bakın burada şu şekilde emülatörüm çıktı. Bu benim sanal cihazım. Emülatör demek ne demek? Sanal cihaz demek. Yaptığınız çalışmaları sanal bir telefonda görüntülemeye yarıyor. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Yaptığınız çalışmaları anlık olarak burada görüntüleyebiliyorsunuz. App Inventor'ı kullanırken bunların olmadan kullanmak çok sıkıntı. Çünkü kişi bir çalışma yaptığında yaptığı çalışmaları görmek istiyor ve bu yüzden ya bir sanal cihaz ya da gerçek bir Android cihazda bunu görüntülemek istiyor.
Şimdi şu şekilde açıyorum. Bakın tabii ki emülatörde bir bekleme süresi var. Bize böyle geri sayım yapıyor. Anlık görüntüleyemiyoruz. O yüzden biraz bekledikten sonra bizim uygulamamız emülatöre yüklenmiş olacak. Bakın şu anda benim burada yaptığım çalışma burada görüntülendi. Butona tıkladığımda butonumun kırmızı olmasını istemiştim ve bu şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Bu şekilde bir kullanım da var. İstediğinizi tercih edebilirsiniz. Ve son olarak da şöyle emülatörümü kapatıyorum. Son olarak da USB var. USB yardımıyla telefonunuza bağlayabiliyorsunuz. Refresh diyoruz bunu. Şimdi bazen şuralar aktif olmuyor az önceki gibi. O zaman bir refresh çektiğiniz zaman, yenilediğiniz zaman bunlar aktif oluyor. USB'yi seçiyorum. Ben şu anda USB'mi telefona bağladım. Bekliyorum. Ve şu anda benim cihazımda, kendi cep telefonumda uygulama açıldı. Yani son kez bir tekrar yapayım sizler için. 3 şekilde şu anda benim aynen ekranda, telefonumda görünüyor şu anda. Hatta şurada bir köşeye sizler için bırakacağım. Son kez tekrar etmekte fayda var. App Inventor'ı kullanabilmeniz için, yaptığınız çalışmaları mobil cihazınızda görüntüleyebilmek için sanal olsun, gerçek olsun. 3 tane seçenek bize sunmakta App Inventor. İlk seçeneğimiz QR kod ile Play Store'dan indirdiğiniz MIT App Inventor uygulamasını kullanarak ya QR kodu taratarak ya da QR koddaki ya da bize verilen kodu direkt Play Store'dan indirdiğimiz uygulamadaki text kısmına girerek bağlantıyı gerçekleştirebilirsiniz. Ya da sanal bir emülatör cihazı kurabilirsiniz. Bunun linklerini size açıklama kısmında vereceğim. Kurduğunuz App Inventor'ın aiStarter diye bir uygulama var. Bunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra bunu aşağıda şu şekilde çalıştırıyorsunuz. Ve daha sonra şuradan emülatöre tıkladığınız zaman da ne yapıyor? Bağlantı gerçekleşiyor ve sağ tarafta sanal bir cihaz çıkmakta. Üçüncü bir yöntem ve benim en sevdiğim yöntem ise bir tane USB kablonuz olacak, ara kablonuz. Bu USB kablonuzu, yani bu telefonlarınızı şarj ettiğiniz, Android cihazları şarj edilen telefon kabloları, ara kabloları kullanıyorsunuz. USB girişini bilgisayarınıza bağlıyorsunuz. Diğer girişi ise telefonunuza bağlıyorsunuz. İkisi arasında bir aktarım gerçekleşecek. Bu şekilde buradan direkt USB bağlantısıyla kendi cihazınızda görebiliyorsunuz. Bana göre bir Android cihazınız yanınızda varsa bu şekilde kullanım sizler için de daha sağlıklı olacaktır. Çünkü hata alma olasılığı biraz daha düşüyor.
Bu şekildeydi. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Diğer eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.